Hiçbir
Mesut evli seviyormuş.
bilmiyorum, hani evli seviyorum sevmedim onu bilmiyorum. Ben hani bir ilişkim bir şeyim olmadı basın.
Yok yok evli, ben ben çok iyi biliyorum. Evli seviyormuş.
Yok Esra Hanım, öyle bir şey yok.
Hı?
Bilmiyorum, öyle bir şey hiç yok. Ben mesela bir şeyim olmadı. İstiyorsan bak bağlanabilirsin. O da bağlanacak. İstiyorsan Mesut Aslan'a bağlanabilirsin.
Tamam.
Bağlansın. O da konuşacak yani o da söyleyecek. Hani bir, bir bağlantım, bir ilişkim olmadı.
Hiçbir bağlantın, ilişkin yok.
Evet. Hiçbir şeyim, ilişkim şeyim olmadı. Ben burayı zaten e, boşanmaya şey yapmaya geldim.
Ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Ben yani ne olacaksa şey yapacaksa boşanalım.
Bir şey söyleyeceğim ablam.
Ben işim bakacağım ona göre.
Ablam bir dakika. Esra ablam bir dakika. Sözün kestim, özür dilerim.
Söyle.
<clears throat> Bunların dedi hepsi yalan, iftira.
Şimdi, şimdi, şimdi gelsin meselenin orta yerine.
Hı hı.
Mesut, Mesut Furkan'a demiş ki Tuğba senin yüzünden elimden gidiyor diye oraya WhatsApp'a şey yazmış. Onu da söyle. Hadi onu da söyle.
Bir dakika. Mesut Furkan'a bir mesaj atıyor.
Ondan haberim yok abla. Ben ondan, ondan yanımda yoktu.
Tamam.
Ondan haberim yok. İşte bak haberim yok.
Sen niye Ahmet'e söyledin bizim beraber olduğumuzu? Senin yüzünden Tuğba beni benden ayrılıyor demiş.
Ben onu, ondan haberim yok ablam.
E siz Mesut'la beraber değilseniz böyle bir mesajı niye atsın?
Onu değil abla. Tamam değil öyle bir insan. Abla biz ondan vallahi şey bir şey beraber değiliz biz.
Fotoğrafı da söyle. Fotoğrafı da sarmaşık sarmaşık fotoğrafı da söyle.
Tuğba'cığım siz Mesut'la berabersiniz.
Değil ablacığım.
Aynı yerde yaşıyorsunuz.
Değil, aynı yerde yaşıyoruz abla. Ciddi mi kardeşim?
Beraber sevgilisiniz.
Değil abla. Değil abla. Bunların hepsi yalan, iftira. Ben şey Ahmet Bey'in iftirası.
Kimin iftirası? Ahmet'in dışında sizi görenler,
Onlar da iftira abla. Onlar da yalan söylüyor. Onlar her...
aynı yerden girip çıktığınızı görenler.
Hayır. Ev sahibi şeyde o kaldım arkadaşımın yanında vardı.
Ne?
Kardeşim şey kız arkadaşımın yanında kaldım. Onun yanında kaldım. Onun yanı belli. Ben kız arkadaşımın yanında kaldım.
Mesut
Kaç gün kaldın kız arkadaşının yanında?
yirmi gün. İşte yirmi gün kaldım. yirmi gün sonra abim almaya gitti beni.
yalan söylüyorsun.
Yalan değil.
Yalan.
Yalan değil. Yalan söylemiyorum.
Yalan. O ben fotoğraf çıkarttırma. O Mesut'un arabanın ne işi vardı orada? He?
Onu bilmiyorum.
Sabah vakti, sabah vakti ne işi vardı o Mesut'un arabasının orada?
Onu bilmiyorum. Bilmiyorum. Sen bilmiyor musun onun hurda yaptığını? O hurda toplu hurda alıyor.
He, se, senin eve geldi yani. Sen evi kiraladın, senin hurdaları götürecekti.
Yo, benim evime gelmedi ki. Ben onu görmem orada. Ben bilmiyorum.
Yalan söyleme. Kayıt açarım.
Yalan söylemiyorum ben.
Kayıt açarım oradaydı.
Yalan söylemiyorum.
Sebil, hatta Sebil var evin önünde. Su, su Sebil'i bilen var. Bak yalan söyleme. Oradaydı onun arabası. Yalan söyleme. Bak fotoğrafı...
Yalan söylemiyorum. Ben bilmiyorum. Görmedim.
Ablacığım lütfen fotoğrafa bakar mısınız?
Tabii.
Tuğba, kız arkadaşım bak üç yaşındaki çocuğunu yanından ayırmamış. Sana güzel bir örnek değil mi? Çocuğu bak ayırmıyor. Senin de iki yaşında var. iki yaşında çocuğa Ahmet bakabilir mi?
Ya
Sen de arkadaşın gibi alaydın çocuğu yanına.
abla şu, şu an bak Hülya Hanım, benim bakacak durum yoktu. Yani kendim e, güvenli şeyim yok olduğu için ama
Ama doğum günü yapıyorsunuz. Demek ki bakacak şeyiniz var. Siz doğum günü kutluyorsunuz çocuklardan ayrı.
ona benim haberim yok. Benim kız arkadaşım onu şey benden habersiz kutlamış, şey yapmış doğum günümü. Ona
Sen, abi, sen dahil olmadın.
Sürpriz.
Sürpriz.
evet sürpriz, ha onu diyemedim, sürpriz.
Yani ne kızar bak bileklik almış, yüzük almış, evini açmış.
Aa.
Ben böyle iyi kalpli insanı tanımak isterim.
Evet. Bak yalan değil. Ben yalan konuşmam. Ben ne varsa dokarım ama ben Mesut'la.
Hayır, hayır. Sen bana numarasını verir misin bu iyi kalpli melek gibi insanın?
Abla onun numarasını veremem.
Niye?
Onu acık ailesine programı.
Bence yani gerçekten yılın arkadaşı, yılın arkadaşı seçilmeli.
Ya bir şey yok da hayır veremem. Hayır seçme değil, veremem onun numarasını abla.
Yayına bağlansın.
Yok yayını bağlama. Onun aile programı olduğu için.
Hayır, sesini değiştirelim.
Yok abla.
Hadi kendisi mesaj atsın. Şu anda izliyor mu seni?
Hadi ne oldu? Ne oldu? Kurban oldu mu Allah'ım? Ne oldu?
Dur be.
Ne oldu? Hani sesini çıkarsana.
Şu anda seni izliyor mu?
Hadi sesini çıkar. Ben o çocukları sana
Belki izliyordu şu an. Ben şu an.
Tamam.
vermeyeceğim. Bileğimin hakkında sırtımda taş çekeceğim, sana yine vermeyeceğim.
Bize
Ben senin kadınımsın, helalimsin, namusumsun dedikçe sen beni dışladın.
Abla hatta şöyle diyeyim ben. Yanlış benim iki bin on sekizde darp raporum var. Beni iki bin on sekizde darp etti.
Ha.
Darp ettiği için hastaneye gittim. Hastaneye istiyorsan Devlet Hastanesi, Deniz Devlet Hastanesi'nden çıkartabilirsin. Darp raporu var benim.
iki bin on sekizde seni darp etti.
Evet. Hastanelik darp raporu var.
Ablacığım, bir, bir zahmet bu kağıdı alabilir misiniz?
Oo, ne düştü? iki bin on sekizden sonra evliliğiniz devam etti mi?
Bu, bu adreste.
iki bin on sekizden sonra devam etti.
Tamam. iki bin on sekizde seni darp ettiği gün boşanma davası açtın mı? Ya da şikayetçi oldun mu?
Şikayetçi olamadım. Olmadım abla.
Olmak lazım işte.
Olmak lazım. Niye? Çünkü arkamda olmadan duracak kişi olmadığı için var.
Niye? Çünkü böyle bir şey yok.
iki bin on sekizde darp.
Böyle bir şey yok.
iki bin on sekizde var. Darp raporu, hastane
Ha.
Tamam.
raporu var.
Ya iki bin on sekiz darp raporu vardır ama işte hep diyoruz ya, bunu affetmek ve evliliğe devam etmek e, ileride e, bize daha büyük problemler getiriyor.
Hastanenin.
Yani demek ki şiddetin affı olmaması lazım. Şu anda sana sahip çıkan, yanında olan birileri var mı?
Şu an abim var. Şu an abimin yanında şey yapacağım, kaçacağım.
Abin yanındasın ha.
Abin evli mi?
Sen.
Bekar.
Bekar. Abinin yanında kalacaksın artık.
Evet.
Çocuklarını yanına alır mısın?
Ya şu an alamam da durumu düzelttiğim zaman ya şeyde alacağım.
Anladım.
Evet, birini alacağım.
Ee, sana yardımlar alalım, destekler alalım.
Hayır ablam, ben vermek istemiyorum çocuklarımı. Böyle kadının yanına vermek istemiyorum. Beni seviyorsa gelecek.
Abla bir de ben şunu söyleyebilir miyim?
Beni seviyorsa gelecek. Benim yanımda olacak.
Es.
Sor beni seviyor musun diye bağırmadan sor.
He, beni seviyor musun aşkım?
Sevmiyorum.
Bak, beni seviyor musun?
Sevmiyorum. Önce seviyordum. Önce yeterli her sevgimi bitirdim.
Beni seviyor musun gülüm?
Sevmiyorum. Bitirdim.
Bak, o adamın yanındasın sen, ben biliyorum.
Ben onun yanında değilim. Ben şu an Nazlı'dan geliyorum.
Her şeye, her şeye rağmen.
Bir şey söyleyeceğim bak.
Bak cuma günü dedim ablam.
Bu ara...
Cuma günü dedim ben Nazlı'dan geliyorum diye abla. Ben cuma günü tam Nazlı'dan kalktım geldim. Hatta yanımda yeğenim de vardı.
Tamam.
Onunla birlikte geldim ben buraya.
Tamam, Murat abi gire telefonu açalım. Ya, yanı başınızda eviniz var ya.
Evet.
Yanı başınızda bir telefon açalım bakalım. Sen orada mıydın şimdiye kadar?
Orada dedim.
Orada mıydın? Telefon açıyorum.
Aç.
Aç. Abla.
Ama dışarı aç.
Be...
Ben sıkıntı yok benim için aç.
Pekala gemide ne işin vardı senin Mesut'la?
Ne gemidi ya? Ne gemisi?
He? Bana ne dedin sen? Para, ben yollayamayacağım Tuğba deyince sen bana kızdın. Sen bana kızdın. Ondan sonra ablamın yanına gitmek istiyorum, müsaade vermiyorum dedin. Na, A, Aydın Çine'ye gittik. Aydın Çine'ye gittik. Ablan yanında kalacaksın dedin. Eniştem sarhoş dedin. Bizi istemiyor herhalde dedin. Mesut'u çağırdın. Mesut seni aldı. Ondan sonra şeye gittiniz. Sen söyle, gemiye bindiniz. O gemide sarmış dolmaşık Hulusi seni gördü. Al buyur, buradan ne yakacaksın?
Ne sarmaş Thomas gemide? Sarmaş Thomas olmadık. Yalan söyleme.
O ge...
Yan yana duruyor muydunuz?
Hayır, yan yana durmadık. Biz gemide benim olan, benim olan Hulusi vardı. Ondan beraber fotoğraf çekindik. Hatta Hulusi çekti, benim oğlan çekti.
Tamam yani kimler var fotoğrafta?
Yan yana durmadık. İşte ha, Nilgün abla var.
Mesut var, sen varsın.
Onun, onun kocası da var.
Nilgün vardı. Bir de benim oğlan vardı.
Onun kocası da var abla. Ne değişik insan bilmiyorum.
Hep beraber gezdiniz yani.
Evet abla. Ben hatta denize gelmek istedim. O an ablamın yanına gittim Ayçiçeği'ne. Orada e, az durdum. O sonra gel.
Ne zaman bu?
E, Temmuz'un kaçıydı tam olarak hatırlamıyorum. Temmuz'un başı.
E Ahmet niye yok o zaman?
O Ahmet çalışıyordu.
Ama Mesut götürdü seni.
Evet hayır. Ona Aydın ablasının yanına gidecekti. Ben de kendi ablamın yanına gidecektim. Yez ablamın gezmenin yanına. Gittim oradan e, dön, şey dönüşte de buna e, şeyde denizde dönünce de sonra Aydın'a vardık.
Sen sara...
Aydın'da şeyde Aydın'da bir dakika.
Eniştem sarhoş dedin. Eniştem sarhoş dedin.
Aydın'da e, Aydın'a geldik garaja. Garajda buna fikir değiştirdi. Aydın trasasında.
Vali, valiz, valizler nereye gitti valizler? İkiniz Mesut'la gitmişsiniz valiz almaya. O çocukları oraya koymuşsunuz. Onun karısını oraya koymuşsunuz. Nereden, nereden valizleri getirdiniz? Bir de onu söyle.
Valiz değil, valiz değil. Çanta, çanta unuttuk.
Ha, ha, çantaları Mesut'la ikiniz mi aldınız geldiniz oraya?
Çantayı aldık, geri geldik Aydın'a.
Ne? Nereye geldiniz? Kaç saat sonra geldiniz? Yani on dakika sonra mı? Yarım saat sonra mı? Bir saat sonra mı?
Bir saat sürüyor. Aydın'dan içine bir saat sürüyor.
Allah Allah.
Allah Allah, evet. Sen yaptığın görünmüyor. Ablacığım ben de şunu söyleyebilir miyim? Ezan.
Söyle canım.
Bunun da istenme huyu var. Dilencilik istenme yapıyor abla. Bir yalan değil, birkaç kere beni de yaptırdı abla.
Ha.
Hatta abla bak şu diyeyim.
Ne yaptı? Dilencilik.
Abla dilencilik. Gidiyoruz şundan bundan isteniyor bir.
Hı hı.
Bir de beni yaptı.
Kişilerden mi istiyorsunuz, sokakta mı?
Bir de bu baş sokaklarda abla, bir sanayi tarafında şeylerde.
Tanımadığınız insanlarda.
Evet abla bir dakika.
Islak mendil satıyor desene.
Bir dakika. Hayır. İlk baş.
Islak mendil satıyor desene.
Dur, evet.
Bir dakika bir saniye. Abla önce ıslatmayı satmıyordu. İstenmesi vardı. İstenme hatta benim birkaç defa beni götürdü. Hatta bunun e, arkadaşı görmüş. Ahmet bu kim demiş. Beni artışını e, o kişi e, veren kişiye benim kardeşim diye tanıtmış.
Seni.
Ha vallahi billahi bak beni kardeşim diye tanıtmış. O abi de geldi bana. Hatta ben bir iki defa istemeye götür beni zorla. Götürdü ne?
İsteme ne?
Dilenci yani para.
Ha ha ha.
Yalan diye bak ben yalan söylemem abla. Ben doğru
Çocuklar da var mıydı?
Beraber mi yaptınız?
Çolladı yapıyor. Evet çolladı. Aynen.
Çocukları da mı götürüyor yanında?
Evet çolladı götürüyor. Üç şeyle beni götürüyor. Ben gitmeyeceğim dedim beni götürdü. Beni hatta kızıyordu. Bak bu şekilde bağırdı gibi şey, bu şekilde evde de bağırıyor beni bu şekilde.
Sen çocuklarla gidiyorsun, dilencilik yapıyorsun.
Doğru. Evet.
O da geliyor mu?
O da geliyor. O da başka yere gidiyor. Birbirimiz başka yere.
Başka yere gidiyor.
Ha, birimiz bak.
Kayıtlarım var mı? Kayıtlarım var mı?
Görene bak başka şey var.
Soralım.
Neyse Allah'tan öyle bir çağ ki her yerde kayıt var bak. Bizi hep izliyorlar diyorlar ya, izliyorlar. Yani bu bir geçim kaynağı oldu.
Evet.
Hala devam ediyor musunuz buna?
Ha. Hı?
Buna devam ediyor musunuz?
Devam ediyor abla.
Dilenciliğe.
Devam ediyor.
Mesela bu kaybol şey olduğunuz süre bir aydır kayıpsınız ya, bu süre içerisinde dilencilik yaptınız mı?
Hayır. Ben yapmadım abla.
Yapmadınız.
Ben şimdi bunun içerisinde yapmadım. Bunu beni zorla şey yapardı. Onun içerisinde ama ben ondan sonra ben yapmadım namusuma.
Ben seni zorla mı zorladım?
Evet.
O zaman Denizli halkı bana telefon açsın desin ki böyle böyle kadını dilendiriyor desin. A, hadi buyur. Hadi buyur.
Buyur diyorsun. Yalan yalan söylüyorsun. Neyde, neyde şey yapacak? Herkes biliyor seni. Neyi bilmeyecek ya? Ne yalan konuşuyorsun sen?
Ha, ne, neyim biliyor?
Tabii biliyor.
Ben seni varıttı bir günden bir güne bir şey mi yaptım?
Ablacığım şunu bir Esra ablacığım.
Canım.
Ee, şey diyeceğim. Benim hatta Deniz'de de abim artık şu an Nazilli'den Deniz'de para, pazarlık yapmayı geliyor, şey yapıyor. O bile e, kaç defa ondan bile istedi. O da ben de bilmiyorum. O abim artışmış. Abim de bana şey abime söylemiş bu arkadaş da. Abimin arkadaşı demiş. Cüneyt demiş senin ne biçim kardeşin var demiş. Ee,
Tuğba o zaman hemen acil çocukları da Ahmet'ten alalım, sana verelim. Çocuklara da sen bak. Madem yani böyle bir dilencilik yapıyorsa, sana yaptırıyorsa çocuklara da yaptırır, çocukları da kötüye kullanır.
var abla yalan değil. Evet abim artışı da söyledi. Abi, abim artışı da söylemiş. Abim artışı ne biçim senin kayınçon var, ne biçim senin kardeşinin kocası var demiş. Benim geldiğim için şey yaptı demiş.
Tamam. Çocukları alalım mı Tuğba?
Benim kalırsan alın abla.
Ha?
Ben alın babasından.
Nereye koyalım çocukları?
Ya şu an benim bakacak durum yok. Şu an devlet alıbisi alsın ben ileriki zaman kendimi toparladım alacağım abla. İş bulacağım.
Devlet alsın.
Evet şu an iş bulacağım ablam. İş araştırmaya
Şu anda
Tamam.
başladım.
abin yanında kalıyorsun ya, işte çocukları abin yanına koy.
Ab, abim yanına kalacağım.
Abin yanına koy.
Abim yanına kalacağım. Abim e, bir hafta sonra on gün sonra İzmir'e gidecek.
He.
O da işe gidecek abla. O da çalışacak.
He,
Tamam.
İzmir'e gidecek.
abin İz- İzmir'e
Nerede çalı yaşıyor abi?
Şu anda Nazilli'de.
gidecek, sen de Mesut'la beraber olacaksın.
Nazilli'de.
Arkadaşının yanına koyalım çocukları.
Ay şu an değil. Daha belli değil abim ne zaman gidecek İzmir'e daha belli.
Hayır, şöyle yapalım. Arkadaşın ya da sen çalış, o çocuklara baksın. Sen git para kazan, evin kirasını öde.
Ya tam öderim de şu an değil. Şu an kendime abim yanına şey, iş buldum mu şey yapacağım.
Devletten yardım alırız Esra Hanım. Ben dilekçe yazarım Tuğba.
Evet evet. Hemen şey yaparız.
Dilekçe yazarım ben. Devletten yardım alalım çocuklarını için.
Devletten yardımları alırız.
Annenin yanında kalsınlar diye, olur mu?
Senin yanında kalsınlar diye.
Tamam.
Çünkü bak şimdi çok önemli bir iddiada bulundum. Bu dilencilik iddiası, çocuklar vesaire seni. Demek ki Ahmet bu konuda hiç güvenilmez biri.
Değil abla güvenilmez değil bak. Güven, güvenilmez. Ay ben şaşırdım.
Peki sen şimdi bir ay kayıptın ya.
Neyse. Evet. Ben kayıp dedim abla.
O çocuklarla kaldı.
Ben yirmi gün bak bir ay.
Bir dakika dur dur. Sen bir aydır yoksun ortada değil mi?
Özüm lafın geldi. Evet.
Sen bir arkadaşın yanında gayet güvenli kaldın. E, o çocuklarla işe gidemedi.
Abla.
Ne yiyip ne içtiler?
Onu bilmiyorum işte. Abla çok onu düşündüm bak. Yalan değil. Bak onu çok düşündüm.
Ha?
Hep aklımdaydı abla.
Ne?
Yalan değil bak. Ben bir anne olarak söyleyeyim abla. Yemin ederim ona bir Allah'ım ben biliyorum çektiğim günleri. Ablam şöyle diyeyim Esra ablacığım.
Peki bu arada e, Mesut Bey'in de söz hakkını e, kullanmasını istiyoruz. E, kendisinin vereceği cevapları da e, heyecanla bekliyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Nefes aldıkça umut hep var.
Seni çok seviyorum.
Ben de seni. Biz gerçeklerden kaçmayız. Biz gerçeği ortaya çıkartırız. Buradakilerin hepsi gerçek hikayeler.